sekiz numara, altı numara diyebiliriz. Defansif orta saha oyuncusu. Sergio Oliveira ile de o kapanmaz, onu söyleyeyim. Tek başına yetmez.
Hı hı.
Muhakkak takviyeler olmalı. Ben altı numara ön libero oynamak istemiyorum. Yıllık ücrette Galatasaray'ı diğer ön libero adayları kadar zorlayacak bir isim değil. Bu oyuncular ama scout ekibi ama teknik heyet araştırılıyor. Yani
Tam olarak Okan Buruk'un istediği oyuncu tarzında belki olamayacak. Çünkü
ben çok Evander transferini şu aşamada kolay görmüyorum Galatasaray için.
e, oraya yine forvet bölgesine Galatasaray'ın bir yerli bir de yabancı forvet istediğine dair bilgiler var.
Ya da şöyle söyleyeyim, Gomis'in önünde olmaz bence. Konyaspor'a önerilmiş, Konyaspor kabul etmemiş.
Asist Analiz ekranlarında Yüz Yüze programıyla her hafta olduğu gibi bu haftada yeniden karşınızdayız. Stüdyo konuğum Mehmet Özcan. Kendisiyle Galatasaray'daki son gelişmeleri konuşacağız. Mehmet, hoş geldin.
Sen de hoş geldin Neslihan.
Bir haftalık aranın ardından yine birlikteyiz.
Evet ve Galatasaray'da transferler başladı diyebiliriz artık.
Evet.
Hani daha net adımlar atılıyor.
Kesinlikle öyle. Hani daha net bir şeyler konuşabiliriz e, diye düşünüyorum bugün.
Bugün de bugün şimdiden söyleyeyim, spoiler vereyim, bir tane isim söyleyeceğiz artık orta sahaya. altı numara transferini çok net şekilde.
Evet, bir isim söyleyeceğiz.
Onun dışında ihtimalleri değerlendireceğiz.
Hı hı.
Dün Kasımpaşa maçındayım, istersen maçı konuşuruz.
Evet evet aynen.
Gomis'le röportaj yaptım. Top sende.
Aynen onların e, hepsini konuşalım. Gomis'le röportajına özellikle zaten gelmek istiyorum ama hemen e, dünkü maçla başlayalım.
Tamam.
Kasımpaşa'yla özel maçta karşılaştı Galatasaray ve yeni transfer Seferovic de ilk golünü atmış oldu böylelikle. E, genel olarak bir aslında Galatasaray'ı değerlendirmeni istiyorum. Sen de maçtaydın çünkü e, daha iyi gözlemleme şansı bulduğunu düşünüyorum. Sence Galatasaray e, nasıldı sahada?
Şöyle söyleyelim, bir kere takım ağır çalışıyor. Yani ağır çalışmaktan kastım şu, e, Avusturya kampındaki hazırlık maçlarının akşamında oynandı o maçlar.
Hı hı.
Sabahında bile idman yaptılar. E, Cumartesi de bir saat kırk beş dakikalık bir antrenman. Sonra pazar maçı çıkıyorsun. Yani fiziksel anlamda yükleme çok. Burada biraz da sebep aslında oyuncu grubu çok kalabalık olduğu için altyapı, işte kadro düşmeyen oyuncular otuz otuz beş. Siz burada teknik taktikten çok biraz fiziksel yüklemeye ağırlık veriyorsunuz.
Hı hı.
Hani dört bir dört bir mi oynar, dört iki üç bir mi oynar Galatasaray? Onda çok emin değilim ama dörtlü savunma oynayacak tabii ki. Takıma gelirsek de transferlerin e, olumlu etkisi olacak muhakkak. Özellikle dünkü maç özelinde altmış dakika tıkanma noktasındaydı. İki oyuncu attı sahaya Okan Hoca, Dubois ve Seferovic. Direkt e, fark ettiler. Sergio Oliveira'yı henüz yorumlamak istemiyorum. Bir birazdan konuşacağımız altı numarayla bir izlemek gerek.
Tamam.
Dün Berkan o bölgede oynadı.
Evet.
E, mesajları okurum ben, severim. Taylan Antalyalı e, dört numaralı formayı Galatasaray'da hep giyiyor. Dün sekiz numarayla çıktı e, maçın ikinci yarısında sahaya.
Evet.
Bunun nedeni ben altı numara ön libero oynamak istemiyorum. Ki geçen sezon hatırlayalım, Taylan'ın hep o kaptırdığı toplar. Sezonun taraftar nezdinde ihalesi Taylan'la Berkan'a kesildi.
Kesinlikle.
Ve ben buna kendi bir futbol sever olarak üzülüyorum. Çünkü dün maçta Taylan oyuna girerken, Berkan çıkarken böyle biraz Birkaç kişi daha destek verse yuğlama olacaktı. Yine bir çatlak ses çıktı. Ya, takımdaki problem kadro mühendisliğinde problem var. Cicaldau Morutan'a verilen on bir milyon euro benim için daha büyük problem. Evet, Taylan Berkan ilk on bir olmasın ama pekala kulübeden e, sizin e, hamle oyuncunuz olabilir. Elbette Berkan'a verilen dört milyon euro tartışalım. Geçen seneki Taylan'ın performansını e, tartışalım. Hani Berkan'la Taylan tartışılmaz demiyorum ama hani Galatasaray'da e, Fernando gittiğinden beri zaten orta sahanın e, merkezinde bir boşluk var. Sergio Oliveira ile de o kapanmaz, onu söyleyeyim, tek başına yetmez.
Hı hı. Hı hı.
Muhakkak takviyeler olmalı.
Okan Buruk'un da zaten açıklaması oldu maç sonunda. Hani o bölgede evet işte Taylan Berkan var ama e, daha farklı tarzda bir oyuncu istediğini söyledi. Dolayısıyla e, belli ki oraya zaten bir transfer daha yapılacak. Orada dediğin gibi.
Ya şöyle tabii hazırlık maçı e, direkt resmi maçlara referans olmaz Neslihan ama Galatasaray'ın dün yediği gol, e, ben Younes sanırım sol, e, sağ, sağdan ilerledi, yani Galatasaray'ın sağ bekinin oradan topu çevirdi.
Hı hı.
Yaydan Hayri'den üç vurdu.
Evet.
Bu golü Zayt da attı Galatasaray'a Kadıköy'de. E, Giresun'un Dağıstanlı oyuncusu da attı. Yani çünkü merkezi kapatamıyor şimdi. Hani Josef gibi bir dominant ön liberon olsa, Melo olsa, Fernando olsa oraları kapatır.
Aynı tarz goller.
Bir Galatasaray'da yani altı numara eksiği çok bariz. İstersen e, altı numaraya da girelim hangi oyuncu olabileceğini.
Evet evet. Direkt isimlerle konuşalım. Hı hı.
Tabii tabii. Ya ben şu an şeyi net şekilde bekliyorum artık. A Z Alkmaar'ın e, Norveçli, e, yirmi yedi yirmi sekiz yaşında diye biliyorum. sekiz numara altı numara diyebiliriz. Defansif orta saha oyuncusu Fredrik Midtsjö. E, sanırım ismini doğru telaffuz ettim.
Mitchell. Doğru. Evet.
Bu oyuncu zaten bir aydır gündemdeydi.
<laughs> Biraz önce bak.
Birazdan seninle diğer isimleri de konuşuruz Neslihan.
Hı hı.
Diğer isimler kim? Ee, sayalım. İdris Gueye, Paris Saint-Germain.
Evet, İdris Gueye.
dört nokta iki milyon euro oradaki maaşıydı. Kolay değil oyuncuyu Türkiye'ye getireceksiniz ki oyuncunun Premier Lig'den isteyenler vardı, İtalya'dan isteyenler vardı. William Carvalho, Fenerbahçe istedi, Real Betis beş milyon euro üstü bonservis istiyor. Oyuncu Türkiye'yi tercih edecekse üç milyon euro. Hep maliyeti yüksek isimler. Fredrik Midtsjö bedava mı? Hayır, oyuncu için de A Z Alkmaar'ın beklentisi var ama oyuncu tarafı Galatasaray'a gelmeyi çok istiyor ve yıllık ücrette Galatasaray'ı diğer ön libero adayları kadar zorlayacak bir isim değil Fredrik Midtsjö.
Hı.
Ön libero diyemeyiz tam, hani altı sekiz e, karışık yorumlayalım.
Hı hı.
Ben biraz bu transferi şöyle yorumluyorum. Şu anki en sıcak isim diyebilirim. E, bu haftadan transferi biterse şaşırmam. Bu transfer tek transfer olmaz defansif orta saha anlamında. Yani Fredrik Midtsjö profilinde bir isim alırsanız muhtemelen ben şöyle düşünüyorum.
Bir takviye daha mı?
bir Eylül'ü beklenir. bir Eylül'de örnek verelim. İngiltere transfer tahtası kapanır. Ndombele'ye bir hamle yapılır. Yani Fredrik Midtsjö'den hem C V olarak hem kalite olarak hem de belki yaş olarak daha uygun birisi için o transfer tahtası, çünkü Türkiye'de bir, bir haftalık e, ekstra zaman var sekiz Eylül.
Evet, evet. Hı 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 hı.
Orada da artık fırsat transferi kovalayacaksınız. Şu aşamada hani bir belki bu oyuncudan bir Crespo hikayesi çıkarmaya çalışacaksınız.
Ndombele'den.
E, Fredrik Midtsjö'den, ama tabii oyuncunun maliyeti daha yüksek olsa da Crespo hani beklenti düşük sonuçta.
Ha, Frederic Mitchell'den. Hı hı.
Çok hani Norveç milli takımının As oyuncusu, yıldız oyuncusu değil. Öyle de ifade edelim. Oynadığı takım sonuçta Hollanda'da A Z Alkmaar. Ve bir aydır Galatasaray'ın gündeminde olduğunu biliyorum. Bir isim daha paylaşayım. O da şimdi aslında aklıma geldi. Daha öncesinde biliyordum, programda söylerim dedim. Benjamin Andre. O isim de Lille'in otuz otuz bir yaşında Fransız orta sahası.
Hmm.
Hep bu oyuncular ama scout ekibi ama teknik heyet araştırılıyor. Yani şunu net şekilde ifade edelim. Yani orta sahaya muhakkak transfer olacak.
Evet.
Ama hani şu aşamada en yakın ismin Frederic Midtsjö olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Oyuncuya çok hakim değilim. Sadece istihbarat paylaşmak istedim.
Ama ister istemez şöyle bir durum olacak tabii ki. Onu da söyleyelim izleyicilerimize. Dün, dün e, Okan Buruk'un açıklamalarında da olduğu gibi. Yani tam olarak Okan Buruk'un istediği oyuncu tarzında belki olamayacak. Çünkü öyle olduğunda oyuncu gerçekten fiyatı da e, oldukça yükseliyor.
Tabii. İşte Grealish'te gördük bunu.
Grealish, evet.
Serbest oyuncuyu da ikna edemediniz. Neden?
Evet.
Kontrat çok yüksek geldi. Oyuncunun kafası karışık. İtalya'dan Fiorentina ile görüştü. İngiltere'den Brighton'la görüştü. Ailesi benim bildiğim Almanya devam etmesini istiyor. Ve hani şu an son aldığım istihbaratta Grealish de Galatasaray'ın artık devre dışı oldu. Yani Galatasaray'ın istemeyeceği bu saatten sonra pazarlıklar uzadı, mali şartlar zorladığı için.
Hı hı.
Ama hani bir gerçek var. Kasımpaşa maçı evet iki bir galibiyet. yirmi bin taraftarın gelmesi önemli. Okan Hoca'nın elbette bir verdiği enerji var ama hala eksikler var yani.
Tabii.
altı numara diyorum. Aynı şekilde Emre Akbaba ile sezon bitmez ne olursa olsun. Oraya yine Emre Akbaba'dan belki de daha iyi bir tık üst bir yabancı forvet arkası oyuncu düşünmeniz gerek. Kerem Yunus alternatifleri şart. Şu aşamada söyleyeyim, Okan Hoca Emre Kılınç'ı Kerem'in alternatif olarak düşünüyor.
Hı hı.
Sivas'taki bölgesi sol kenar ama bence Barış Alper olmaz. Hatta böyle yaş olarak da daha tecrübeli bir yedek iki kenar oynayabilen oyuncuya ihtiyaç var.
Hı hı.
Stoper dün ilk kez Nelson uzun zaman sonra hiç beğenmedim. Çok savruk gördüm. Abdülkerim bir tık daha iyiydi ama hani Nelson Abdülkerim şu aşamada sizin hani gözü kapalı işte bizim tandemimiz bu diyemezseniz bence onlarla rekabet edebilecek stoperlere de ihtiyaç var.
Diyebildiğin değil.
Orada da isim vereyim. Yabancı Kopenhag'dan Boilesen'le görüşüldü. bir buçuk milyon euroluk çıkış opsiyonu var.
Hı hı.
E, oyuncunun maliyeti düşük, otuz otuz bir yaşında sol ayaklı, sol bek oynamışlığı da var ve Danimarka milli takımında Nelsson'la birlikte üçlü savunma oynamışlığı da var ama benim anladığım hani o olursa kulübe gibi olabilir. Yerli bence muhakkak diğer programlarda da konuşuluyordur. Beşiktaş için işte Kaan Ayhan. Bence Kaan Ayhan her zaman Galatasaray için potansiyel bir aday. Benim mantığım Ozan Kabak diyordu. Hani yerli bir oyuncu. Hoffenheim'a gitti.
Evet.
Şimdi bir de Cenk Özkaçar var Lyon'da. O da sol ayaklı genç bir stoper.
Hı hı.
Altay'dan aldıkları. E, stoper de muhakkak alınacak. Onu söyleyelim.
Yani şöyle söyleyebiliriz, Galatasaray'da aslında e, transfer dönemi daha devam edecek yani.
Ben yarısı oldu diyorum şu an Neslihan.
Evet, yarısı oldu diyorsun.
Öyle söyleyeyim. beş transfer oldu. beş transfer daha bekliyorum. Ve şöyle özetliyorum. Okan Hoca bu takımı yüzde yetmişini değiştiriyor. yüzde yetmişten kasıt nedir?
Hı hı.
Geçen sezonki takımdan E, stoperde Nelson, sol bekte Fernando, sol önde Kerem olur. Onun dışı o takım komple değişir.
Komple değişecek.
Ben Emre Akbaba ile Yunus'u da yeni transfer gibi görüyorum. Emre Akbaba da forvet arkası transfer gelene kadar istersen birazdan o Evander'le ilgili de bilgileri paylaşırım.
Evet evet. Hatta direkt paylaşalım e, Evander'le ilgili.
Oynamaya devam eder.
Çünkü yine taraftarların da çok merak ettiği bir isim ve artık e, sanırım birkaç gün önce e, Cenk Ergün'ün de olduğu bir görüşme gerçekleşmiş Evander'le ya da e, Erden Timur ama Cenk, Cenk Ergün de yanındaymış sanırım.
Doğru. Erden Timur'un sürekli iletişim halinde. E, Cenk Ergün de muhakkak e, görüşüyordur.
Hı hı.
Çünkü geçen hafta bir barış sağlandı. Galatasaray'da bir transfer konusunda da böyle çok bir e, bütünlükten söz edemeyiz. Orada Cenk Ergün biraz pasif kaldı.
Hı hı.
Daha sonrasında tekrar sürece dahil oldu ve iki transfer. Dubois ile Seferovic transferleri bitti.
Evet.
Evander'le ilgili şu bilgiyi vereyim. Birincisi Midtjylland çok net bonservis talep ediyor. Yani Galatasaray'ın o kiralık satın alma opsiyonu olmadı. Nihayetinde Galatasaray'da son aşamada beş beş buçuk milyon euro çıktı ama hala istenen rakam sekiz milyon euro. Ve e, oyuncuya bu parayı vermeye hazır başka bir Avrupa kulübü olduğu bilgisini de aldım.
Hı.
Ben çok Evander transferini şu aşamada e, kolay görmüyorum Galatasaray için. Oyuncunun yıllık ücreti düşük olabilir. Nedir? Danimarka'da kazandığı beş yüz bin euro. bir milyon euroyu e, karşılayabilirsiniz ama işte hep denklemler farklı. Yani burada bonservis yüksek geliyor. Oyuncunun yıllık ücreti tamam. Dönelim Schalke'de oynayan Harit var mesela. O oyuncunun da yıllık ücreti yüksek. Nedeni Almanya'da iki küsür kazanıyor. Porto istiyor. Marsilya geri istiyor. Doğal olarak Türkiye için siz o rakamı artı üç milyon eurolara çıkartırsınız.
Hı hı.
dört yıllık kontratta yine bakarsan bir on on beş milyon euro. Ee, önemli yatırım bunlar. Yani burada çok boş atacak kurşununuz yok diyelim. O pazarlıkların uzamasını anlıyorum. Emre Akbaba da gayet iyi dönmüş. Onu da söyleyeyim. Yani pekala sizi şu an bir ay idare eder bence.
Onu soracaktım, nasıl buldun diye. İyi, iyi buldun değil mi?
Ve güçlenerek dönmesi çok önemli.
Hı hı.
Attığı ara paslarına, özgüvenine direkt yansıyor Alanya tarafının.
Evet.
Ben Seferovic'in de çok yanıltacağını düşünüyorum. Neyse hani istersen böyle mevki mevki gidiyoruz. Orta sahayı özetledik. Yani on numara transferinde de işte bahsettiğim isimler Evander, Harit. Öyle bir iki güne kadar da sonuçlanacak gibi değil. Şu an hani şöyle bir uzlaşma yok benim bildiğim.
Birazcık daha zaman gerekiyor.
Evander'de çok net sekiz milyon euro Midtjylland'ın beklentisi ve Galatasaray bu rakamlara çıkar mı? Şüphem var. Harit için de ücreti yıllık bazlı daha aşağı çekilmeli ve hani doğru isim ondan da emin değilim, açık söyleyeyim.
Hı hı.
Hani buradan ırkçılık gibi algılanmasın ama hani Galatasaray'da Belhanda'nın, Feghouli'nin o inişli çıkışlı performansını görünce ben biraz da hani kuzey ülkelerinden getireceğiniz oyunculara daha garanti gözle bakıyorum, açık söyleyeyim.
Hı.
E bu oyuncu evet yetenekli bir oyuncu ama çok böyle iniş çıkışları var işte. Schalke, Marsilya bakarsan evet o yaşında e, çok e, genç diyebileceğimiz bir yaşta bir oyuncu Harit.
Hı hı.
E, gayet hani inişler çıkışlar yaşadı. Bilemiyorum hani Galatasaray'da seviye mi atlatır yoksa daha mı düşüşe geçer ama hani bir öncelik çok net şekilde onu söyleyeyim. Oliveira'nın bence önüne değil arkasına, yani altı numara daha defansif orta sahaya olmalı.
Hı hı. Öncelik altı numara olacak.
O yüzden de ben Frederic Midtsjö isminde ısrarcıyım.
Hı hı.
Hani istihbaratlarım bu yönde ama tek transfer Frederic Midtsjö olmaz. Hani bir Eylül sonrası belki onun daha iyisi için şartlar zorlanır. Forvet de konuşuluyor.
Oraya gelelim Mehmet. Ee, şöyle hatta e, yine röportajına da geleceğim. Onu da söyleyelim şimdi.
Tabii.
Hem e, Diagne ile yollar ayrıldı hem Mustafa Muhammed'le yollar ayrıldı.
Doğru.
E, Gomis'le de yollar ayrılabilir e, şeklinde konuşuluyor. Önce istersen e, senin Gomis'le olan e, röportajını konuşalım. Ondan sonra da e, oraya yine forvet bölgesine Galatasaray'ın bir yerli bir de yabancı forvet istediğine dair bilgiler var. Onun için de isim vereceğim.
Şimdi kendi reklamımı yapmak değil, bir saat sohbet ettim. Ayrılacak oyuncu o sohbet etmez benimle.
Hı hı.
Açıklamaları da hep çok net. Lyon'da ve Marsilya'da forvetler transfer edildi. Ben oynadım. E, rekabet hazırım diyor. İddialı bana soruyorsan bence Seferovic olacak Galatasaray'ın birinci forveti. Ben e, Gomis'le aram iyi olduğu için demiyorum. Pekala kulübe bir milyon yedi yüz elli bin euroluk maliyetini tartışırım. Yani otuz altı yaşındaki oyuncu ama son otuz dakika oyun attığınızda dominant bir forvet Gomis. Yani size skor getirebilir.
Evet, öyle.
E, ve ligimizde de hani bu profilleri hiç çözmüştür. Başakşehir'de mesela Okan Hoca Gulbrandsen'le çok çözdü. Ayrı profil ama hani artık futbolda beş değişiklik hakkı var. on iki on üç oyuncuyla yani Fatih Hoca Donk ve Linnes'le şampiyon oldu ama futbol değişiyor artık. on iki on üç oyuncuyla şampiyon olamazsınız ve bu kadronuzun on dört on beşinci oyuncusu bence Gomis olabilir. Oyuncu da bütün planlamasını Galatasaray. Hatta ben futbolda ne zaman bırakacağını sordum.
Hı hı.
Ee, hedeflediğim gol sayısına ulaşamazsam. Geçen sene imza attığımda on gol hedefi koydum kendime, dokuz attım dedi. Yine kafamda bir gol sayısı var.
Hı.
Hırslı bir oyuncu.
Evet.
Ee, lider bir oyuncu.
Bir hedef koyuyor sonuçta ve ona doğru ilerliyor.
Mesela bazı şeyleri güzel hani geçen sezon özelinde. Ee, bunun gelecek adına Galatasaray'a çok katkısı olacaktı işte oyuncular, Taylan Berkan'ı hani bu tarz kötü günlerde daha iyi deneyimler, daha iyi tecrübeler kazanırsınız, daha her şeyin farkına varırsınız diyor.
Hı hı.
Seferovic ile ilgili olumlu konuşuyor. Seferovic de burada iki hafta önce e, Sörloth sorulduğunda bana demiştim. Yani hayaller Sörloth, gerçekler Seferovic diye. Oyuncunun bir mali şartları uygundu. Nedir? iki buçuk milyon euro opsiyon, işte bir milyon euro kiralama bedeli. Ücreti iki nokta üç milyon euro. Benfica'da aldığı ücret bir nokta dokuzdu. İzleyicilerimiz böyle ayrıntıları severler diye üstüne basa basa söylüyorum.
Evet.
Yani dört yüz bin euro Portekiz e, Türkiye arası fark benim için makul, öyle söyleyeyim. Ve bence iyi oyuncu.
Hı hı.
Yani e, Boşnak kökenli olması, hani İsviçre milli takımı etiketi önemli o. Balkan kökenli oyuncular bizde iş yapıyor. Bir böyle detay var.
Hı hı.
Türkler e, çok e, Türk arkadaşı olduğunu biliyorum. Türkçe'ye de çok yabancı değil zaten konuşulduğu. Çok yabancı bilen bir oyuncu. Bir de sistem işleten bir oyuncu. Yani ben Cornelius'a benzetiyorum. Yani siz Seferovic'le Yunus'tan, Kerem'den, Emre Akbaba'dan, altı numara transferi sonra Sergio Oliveira'dan da iyi skor katkısı alabilirsiniz. Ve şu aşamada ben açık söyleyeyim, Seferovic'le Gomis'in önüne forvet beklemiyorum. Şu mevcut yapıda bir Seferovic olur.
üç Gomis olmalı, iki Umut Bozok ya da Halil diyorum ama sen demin dediğin için isim verelim. Ali Akman düşünülüyor yani.
Ali Akman var, evet.
Ali Akman olursa bir Seferovic, iki Gomis, üç Ali Akman olur. Ben Ali Akman'ın çok Gomis'in önünde olduğunu düşünmüyorum.
Bir de bir de yabancı isim var, Arnautovic.
Arnautovic işte o maliyete, yani şunu biliyorum çünkü Dursun Özbek direkt net şekilde. Sağ bekte Mert Müldür'le görüştü Galatasaray.
Hı hı.
Sassuolo sekiz milyon euro istedi. Mert yoksa sizin artı üçe uyar. E, sol bek oynar yeri geldim falan Arnautovic şey olsa.
Evet, evet.
Stoper oynar. Üçlü oynasanız oynar. Ama ben dedi orta sahanın merkezine o para hakkımı kullanacağım. Yüksek maliyet işte bonservis bazlı, yıllık ücret bazlı. Bakarsak da Sergio Oliveira iyi, iyi paralar verildi.
Hı hı.
iki nokta yetmiş beşten dört yıl kontrat. Arnautovic bu saydığım isimlerin hepsini geçer yıllık ücrette. Yani ben artı dört milyon euro gözden çıkarmanız gerek. Şu aşamada öncelik olduğunu düşünmüyorum. Bence Galatasaray bir aylık sürede bir Seferovic Gomis'le lige başlar. Bir görmeye çalışır. Forvet hattı gidiyor mu gitmiyor mu?
Hmm.
Ondan sonra karar verilir. Şu aşamada yüksek maliyetli transferi ben ısrarla vurgulayayım. altı on hani mevki olarak.
Hı hı.
Forvet olarak da e, muhakkak bir üçüncü takviye olacak. Yerli olarak dediğim gibi benim mantığım Umut Bozok, Halil Dervişoğlu diyor ama istihbaratlar Ali Akman diyor.
Umut Bozok. Sen nasıl değerlendiriyorsun Ali Akman'ı?
Buradan kimseye yani böyle ahlak bekçi doğru cümleyi kullanmaya çalışıyorum ama ya ben etik bulmuyorum, onu söyleyeyim. Yani Ayhan Akman Galatasaray Kulübü'nde aktif, profesyonel olarak çalışıyorsa Ayhan Akman'ın yeğenini ben Galatasaray'a almam, açık söyleyeyim. E, oğullarının olmasının hiç e, benim için hani bir şöyle e, önemi yok. Çünkü oğulları Ayhan Hoca'dan da önce e, on yaşlarından beri Galatasaray altyapısındalardı Efe ve Hamza. Ama hani Ali Akman'a gerek var mı Ayhan Akman'ın e, profesyonel bir çalışan olduğu kulüpte bilmiyorum. Bana çok e,
Ama şey de oldu yani, hani teknik direktörün oğlu da oynadığı oldu. Öyle bir durumlar da oldu.
doğru şey <laughs> aklıma Cruyff geldi ama o hep hiç beğenilmezdi. Buluruz bir ya da şöyle söyleyeyim yani başka alternatifler mi yok? Hani Halil'le Umut için ha diyeceksin ki Halil'le Umut Ali Akman kadar maliyetli, e, daha düşük maliyetli olmaz. Tartışma konusu. Ya bilmiyorum, ben Bursaspor'da izledim işte Ali Akman'ı.
Hı hı.
Sonrasında Avrupa'ya transfer Frankfurt ama oradan sanırım Nijmegen olsa, olsa gerek.
Hı hı.
Kiralık gitti. Hani çok öyle net gelişimini takip edemedim ama ya da hani şöyle söyleyeyim, Gomis'in önünde olmaz bence. Yani ben biraz Gomis'ten daha hani orada mesela Umut Bozok'u transfer etseniz bir Seferovic, iki Umut, üç Gomis yazarsınız ama Ali Akman'ın denklemde
İki Gomis olur, üç Ali Akman mı?
üç Ali Akman olur. Ben ona biraz şeyim hani otuz altı yaşında Gomis üçüncü olsa sizin çok bonusunuz olur yani.
Hı
E tabi onun da maliyeti tartışma konusu.
hı.
Bakalım hani şu aşamada Frederic Midtsjö ve Ali Akman bu hafta özelinde en sıcak isimler.
Hı hı. Mehmet, şimdi bir yandan tabii Galatasaray'da ayrılan oyuncular da oldu. Ee, bir isim çok merak ediliyor, onu sormak istiyorum sana. Luyindama işte izni bitti, geldi. Ee, kalıp kalmayacağı kesin değil bildiğimiz kadarıyla. Senin bununla ilgili bir bilgin var mı?
Çok net. Saler Salernitana ve Fiorentina iki hazırlık maçını Luyindama'yı izleriz. Kamp biter Avusturya'da. Haftaya pazartesi salı takım döner. Okan Hoca kararını verir. Hiç belli olmaz, kalabilir. Ve buradan hani şimdi bende bir ampul yandı.
Hmm.
Başakşehir şampiyon yaptığında Okan Hoca'nın stoperleri Skrtel ve Epureanu'ydu.
Hı hı.
Luyindama ile aynı profilde ama yaşlı oyunculardı. Çabuk oyuncular değildi. Daha oyun akıllarını kullanıyorlardı. Hani belki Luyindama'yı tutabilir. Belli olmaz.
Hı.
Onu demek istiyorum.
Hı hı.
Ee, yani Luyindama bayağı bir süre işte e, futboldan uzak kaldı. O pandemi girdi araya. Dönüşü iyi olmadı. En son Suudi Arabistan'a kiralık gönderildi, yine olmadı. Galatasaray'dan e, artı iki yıl kontratı imza parası da almıştı. Keşke Avrupa'da bir talip olsaydı, satılsaydı ama şu aşamada çok Luyindama'yı kolay kolay karlı bir anlaşmayla göndermeniz mümkün değil. Belki de Nelson'la Abdülkerim'in alternatifi olarak görebiliriz.
Kullanılabilir.
Salernitana ile Fiorentina maçını izleyelim. Yani Okan Hoca henüz Luyindama ile ilgili kararını vermedi.
Hı hı.
Ben demin işte bir stoper isminden bahsettim mesela böyle sen.
Hı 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 hı.
Nelson'un gerisinde bir stoper yani. Olacaksa da zaten transfer bu ikisinin çok önünde bir transfer olmaz. Yabancı bazlı öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yerli keşke Kaan Ayhan olsa. Kaan Ayhan olsa ben muhtemelen Kaan Ayhan Nelson ikilisini izleriz belki. Abdülkerim'in de önüne geçebilir.
Hı hı.
Luyindama için haftayı bekleyelim. Cicaldau çok merak ediliyor. Orada da net istihbaratım var.
Evet.
Konyaspor'a önerilmiş. Konyaspor kabul etmemiş Cicaldau'yu.
Ha, kabul etmemiş.
Morutan da biliyorsun aynı şekilde Sivasspor.
Evet.
Nedeni de izah edelim.
Evet.
Hem Konyaspor hem Sivasspor bir ligin orta ile üst sıra arası takımları ve Avrupa'da mücadele ediyorlar.
Hı hı.
Yani hem ilk on bir oynarlar hem Konferans Ligi, Avrupa Ligi kendilerini gösterirler. Vitrine çıkarlar mantığıyla bu kulüplerle temasa geçildi. Sivas Morutan'ı istiyor ama Konyaspor şu aşamada Cicaldau'ya e, olumlu bakmamış.
Cicaldau'yu istemiyor. Teşekkür ederim Mehmet. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. Haftaya yapacağımız yayında muhtemelen transfer olur diyorum.
Evet. En azından bir iki transfer olur.
bir iki. bir iki transfer olur. Son dokunuşlar da artık muhtemelen Eylül'de yapılacak.
Peki, çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Özcan'la Yüz Yüze'nin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.